Tamam. İmalat bu şekilde. Bak şu iki deliklerden, şu deliklerden karşı duvara bunları civatayla monte edeceğiz. Ondan sonra bunun içerisinde led var bakın. Led var. Bu led, bu kapak, bu şöyle düşünelim. Bu alt zemini, bu da bunun üst zemini. Geldiği zaman bunun üstüne geçiriyoruz. Bakın böyle. Böyle geçiriyoruz. Böyle geçiriyoruz. Ondan sonra da geçirdik. Aynı sistem. Oradaki sizin bana attığınız sistem. Bu sistem. Bu sistem bakın. Ve harf ortaya çıkıyor. Bu şekilde. Bu şekilde. Arkasından, yanlarından ışık veriyor. Burası şeye geldi, duvara geldiği için getir böyle duvara oğlum. Gelir mi? Duvara geldiği için işte bak böyle. Aynen böyle olacak. Görüntü bu. Yani şöyle buralardan duvara monte ediyoruz. Şu deliklerden. Sonra bu kapağı bunun üstüne geçiriyoruz. Hepsi bu kadar. Çok kolay bir montaj şekli var. Gördüğünüz gibi. Tamam.